Aşırı sıcaklar kalp sağlığını etkiliyor mu? Evet. Bir başka konu, yazın nasıl beslenelim? Özellikle sıcak saatlerde alkol almayalım. Bu önemli bir konu. Özellikle sıcak saatlerde ağır yağlı besinlerden uzak duralım. Sebze ağırlıklı beslenelim. Zeytinyağı tüketimine önem verelim ve porsiyonları küçük ve midemizi tıka basa dolduracak şekilde hiçbir şeyi tüketmeyelim. Sıcak saatlerde özellikle buna dikkat edelim ama yaz mevsiminin genelinde de beslenmeyi çok daha az porsiyonlarda ve mide ve bağırsak sisteminin kan gereksinimini çok maksimize edecek şekilde yapmayalım. Aksi takdirde tansiyon düşmeleri, bayılma atakları yaşayabiliriz. Sıcak yaz aylarında sigara tüketimi de bir sorun olabilir. Çünkü sigara hem damarları büzen bir etkendir. Nikotin damar büzücüdür. Çok ciddi damar spazmına neden olur. Hem de kanın pıhtılaşmasını artırır. Çok sıcak havalarda kanda pıhtılaşmaya neden olur. Sıvı kayıplarıyla sürekli sigara içmek ve güneş altında bulunmak bu pıhtılaşmayı maksimize ederek kalp krizi ve felç riskini artırabilir. O yüzden sigara içenler özellikle çok sıcak saatlerde ve dış ortamlarda sigara içmeyi terk etmelerini, hiç değilse o saatlerde sigara içmemelerini öneririm. Tabii sıcakla sadece tatil amaçlı plajda muhatap olmuyoruz. Çalışmak zorunda olabiliriz. Dışarıda bulunmak zorunda olabiliriz. Ne yapmalı? Kendimizi sıcaktan koruyacak kıyafetler giyelim. Açık renkli, pamuklu, vücuttaki sıvı ısı sirkülasyonuna izin veren kıyafetler giyelim. Kalın çerçeveli güneş gözlüğü veya geniş terekli şapka, beyaz açık renkli şapkalar kullanılmasını öneririm. Güneşe karşı cilt reaksiyonu sorunları olan açık tenli insanların da mümkün olduğu kadar güneşten kendilerini koruyacak bir takım kremleri kullanmalarını, güneş koruyucularını kullanmalarını güneşin ciltteki etkilerinden de korumak için tavsiye ederim. O halde toparlamak gerekirse, Güneş ışınlarının yarattığı atmosferdeki aşırı ısınma ve yoğun nem koşulları, sağlıklı dahi olsanız ama bilhassa kalp hastasıysanız kalp sağlığınızı çok olumsuz etkileyebilir. O yüzden sıcak günlere, yaz aylarındaki ekstra sıcak günlere, sıcak akımının olduğu günlere ve saatlere lütfen dikkat edin. Kalp krizinden, felçten, tansiyon krizlerinden, ritim bozukluklarından, bayılma ataklarından kendinizi koruyun. Tabii bu sıcaklardan korunmak için hepimiz evlerimizde klimalar kullanıyoruz. Bu klima kullanımı da bir başka başlık. Klimayı kullanırken dışarıdaki sıcaklıkla içerideki sıcaklığın arasındaki farkın 6-8 dereceden fazla olmaması gerekiyor. Buna özellikle dikkat edin. Yani dışarıda sıcaklık 40 dereceyken siz içeride 20 derecelik klima altında lütfen oturmayın. Damarlarınızda büzülme olur, tansiyonunuz yükselir. Bu durumda içerideki bir ısının bu sefer hızlı bir şekilde kaybına neden olarak kanda pıhtılaşmayı tetikleyebilir. Kalp krizi riskine sebebiyet verebilir. Uzun geceler, yaz gecelerinde sürekli klimanın çalıştığı ve klimanın yüzünüze, başınıza üflediği bir yatma düzeninde klimayla münasebette katiyen bulunmayın. Bu ciddi bir sağlık sorunu oluşturabilir. Sadece soğutmak değil, içerinin nemini de sağlamanız gerekiyor. Bulunduğunuz ortamın nem düzeyinin klimayla tamamen ortadan kalkmasına müsaade etmeyin. Odanın nem oranının da olması gereken %40, %60 nemliliği sağlayacak şekilde dizayn edin. Bir başka konu, özellikle çok sıcak saatlerde dışarıdan içeriye güneş ışınını azaltacak perdeleme sistemleri, panjurlama sistemlerini kullanmaya çalışın. Bir başka konu, klimaların temizliğini mutlaka hiç değilse yaz aylarının başlangıcında yaptırarak klima kaynaklı enfeksiyonlardan, alerjik reaksiyonlardan kendinizi koruyun. Ama en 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 önemlisi çok sıcak ortamlardan çok klimatize edilmiş, çok soğuk ortamlara geçişlerde lütfen sağlığınızı kaybetmeyin. İdeal klima sıcaklığının 26 ile 28 derece arasında olması gerektiğini de unutmayın.